Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen başarılı oyuncusu, sizlerin de çok beğendiği Neslihan Atagül'den yeni görüntüleri sizler için videoda topladım. Ee, arkadaşlar, başarılı oyuncu Neslihan Atagül ile e, oyuncular arasında usta sanatçı olan ve de başarılı oyuncu Yeşilçam'ın yıldızlarından Türkan Şoray'dan yeni görüntüleri getirdim. Bu iki ünlü sanatçı aynı sahnede e, ve Türkan Şoray Neslihan Atagül'e ödül e, takdim etmekte. Arkadaşlar, tüm Neslihan Atagül fanları bu yüzden Neslihan'la gurur duyuyorlar. Büyük bir sanatçının elinden böyle bir ödülü almak bence gurur verici. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.